Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kıymetli öğrencilerimiz, bugün yeni bir video ile karşınızdayız. iki bin on beş yılında Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapmış olduğu bursluluk sınavı sorularını çözeceğiz. Bu sorular altıncı sınıfa ait olan sorulardır. Arkadaşlar, e, bursluluk sınavının şöyle bir özelliği var. Burslu, bursluluk sınavında din kültürü ve ahlak bilgisi dersine ait müstakil bir başlık adı altında sorular verilmiyor. Sadece sosyal bilgiler dersinin sonunda e, din kültürü ahlak bilgisi dersini okuyan da okumayan öğrencilerin cevaplayacağı sorular şeklinde ayrılarak din kültürüyle ilgili sorular sorulmuş oluyor. E, bu sorularda yap-, cevaplayacağız biz. Hemen yirmi birinci soruya denk geliyor. Oradan başlıyor. E, oradan başlayalım arkadaşlar. E, biz sorularımızda verilen metin varsa eğer, e, önce soru kökümüzü okuyarak başlıyoruz. E, hemen soru kökümüzü okuyalım. Bu sözle aşağıdaki kavra-, aşağıdaki davranışların hangisinden sakınılması vurgulanmıştır? Burada, e, bizim bu, e, bizden bize vurgulanan, ondan sonra sakınılması istenen davranış neyse, e, onu bulacağız arkadaşlar. E, İslam dini bizim günlük hayatımızı sürdürürken bizden sakınmamız istemiş olduğu bazı davranışlar var. E, dolayısıyla bu metinde biz ondan birini bulmuş olacağız. Metne bakalım. E, Hazreti Hüseyin'e ait olan bir söz arkadaşlar. Bir Müslüman kardeşin senden ayrıldığında arkandan söylemesini sevmediğin şeyi sen de onun arkasından söyleme. Burada Müslümana yakışan şey ne? Ee, senden ayrıldıktan, senden ayrıldığında arkandan söylemesini sevmediğin şeyi sen de onun arkasından söyleme. Yani, e, sen kendi hakkında konuşulmasını istemediğin şeyleri başkaları hakkında da konuşma. Arkadaşlar, başkaları hakkında konuşmuş olmak şeyler, konuşulan şeyler, e, yalan ya da gıybet şeklinde biz değerlendirmiş olacağız. Yalan, gerçeğe aykırı olan, gerçekte olmayan şeyleri söylemiş olmaktır. Kibir, şey, e, iftira, e, yapmadığı bir şey yapmış gibi söylemektir. Ama gıybet ise onun hoşlanmayacağı, onda var olan özelliklerin ama hoşlanmayacağı şeyleri konuşmaktır. Bakın, yalan yapmadığı bir şey yapmış gibi. İftira, e, onun yapmadığı işi yaptığını söylemiş olmak. Yalandan iftiranın farkı, yalan gerçeğe aykırı olan bir ifadedir ama iftira yapma bir eylemle alakalıdır arkadaşlar. E, dolayısıyla gıybet onun hoşlanmayacağı bir şeyi ifade etmek anlamına gelir. Dolayısıyla burada da, e, sevmediğim bir şeyden bahsedilmiş olmasından dolayı gıybet olarak biz, e, işaretlememiz gerekiyor. Kibir ise arkadaşlar bundan hiç bahsetmedik. E, büyüklenmek, ondan sonra kendini beğenmek, başkalarını hor ve hakir görmek anlamına gelir. Dolayısıyla bu biraz daha farklı bir kavram. Buradaki bizim doğru cevabımız A seçeneğidir arkadaşlar.
yirmi ikinci sorudayız arkadaşlar. Ee, sorumuzu okuyalım. Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın yaşadıklarıyla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Ee, yanlış olan ifadeyi bulacağım ama Hazreti Eyüp Aleyhisselam'la alakalı olan yanlış ifadeyi bulacağım arkadaşlar. Cümleleri okuyalım. <clears throat> A seçeneğinde çocuklarını ve bütün mal varlığını kaybetmiştir. Evet, Eyüp Aleyhisselam'ın başından geçen olaylardan birisi bu. Çocuklarını ve bütün mal varlığını kaybediyor. Her şeyini kaybediyor. E, yıllar süren ağır bir hastalığına yakalanmış olması. Evet, Eyüp Aleyhisselam'ı biz hastalıklarıyla biz biliriz. E, çok uzun süren hastalıkları oluyor Eyüp Aleyhisselam'ın. Sıkıntıları geçmeyince umutsuzluğa kapılmıştır. Arkadaşlar buradaki esas kilit nokta umutsuzluk. Eyüp Aleyhisselam asla umutsuzluğa düşmüyor arkadaşlar. Yani e, hiçbir zaman da Allah'tan ümidini kesmiyor. Başına ne gelirse gelsin her defasında Allah'a dayanıp Allah'a güveniyor. Bundan dolayı sıkıntılar geçmeyince umutsuzluğa kapılmıştır cümlesi Eyüp Aleyhisselam'la alakalı olan yanlış olan cümledir arkadaşlar. D seçeneğine bakalım. Allah kaybettiklerini ona fazlasıyla vermiştir. Elbette Allah her zaman insanlar sabrettiği zaman sabırlarının sonunu Müslümanlara, insanlara fazlasıyla vermiştir ki Eyüp Aleyhisselam da bunu vermiştir. Dolayısıyla doğru cevabımız bizim C seçeneğidir arkadaşlar. Arkadaşlar e, Peygamber Efendimizle alakalı bir soruyla karşı karşıyayız. Önce soru kökünü bir okuyalım. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdaki isimlerden hangisi getirilmelidir? Getirilmelidir diyor. Nerede boş bırakılan? Burada bir boş bırakılan yer var. Bir de burada boş bırakılan yer var. E, iki tane isim bulacağız biz buraya. <clears throat> E, bakalım metnimize. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hicret ederken yol arkadaşı, arkadaşlar Peygamber Efendimiz Hazreti Ebu Bekir'le birlikte hicret ediyor. İki kişi. Dolayısıyla buraya kesinlikle Hazreti Ebu Bekir gelmiş olması lazım. Dolayısıyla ben hemen Hazreti Ebu Bekir ifadesini burada A seçeneğinde gördüm. Ee, diğerlerinde Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ali. Ee, C'de de var. Ee, bakalım hangisi bizim için doğru cevap olmuş olacak. Şunu da altını çizelim arkadaşlar. İkinci seçenek bizim için kilit nokta olacak demek ki. İkinci cümlemiz. Emanetleri sahiplerine vermesi için Mekke'de bıraktığı kişi. Arkadaşlar Peygamber Efendimiz hicret edeceğinde, e, hicret için izin kendisine verildiğinde e, Hazreti Ebu Bekir'le konuşuyor. Hicret etmeleri gerektiğini ona ifade ediyor. Yol arkadaşlığını e, ona bildiriyor. E, evde de Hazreti, Hazreti Ali'yi çağırarak e, ey Ali, e, biz Hazreti Ebu Bekir, Ebu Bekir'le birlikte Medine'ye gidiyoruz. Şunlar bana verilen emanetler diyerek mal sahip o malları tek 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 kime ait olduklarını Hazreti Ali'ye bildiriyor. Bunları sahiplerine iade et. İade ettikten sonra da sen de Medine'ye gel diyor. Ee, ve kendisinin Medine'ye gittiğini bilen birkaç kişiden birisidir Hazreti Ali. Dolayısıyla buradaki bizim ifade etmiş olacağımız ikinci cümlede Hazreti Ali olması gerekmektedir arkadaşlar. E, bakıyorum seçeneklerime. Hazreti Ali'nin olmuş olduğu bu iki seçenekten birisi. E, A seçeneğinde Hazreti Ali'yi ben görmüş oluyorum. Dolayısıyla benim aramış olduğum doğru cevabımız A seçeneğidir arkadaşlar. Arkadaşlar yirmi dördüncü soruya geldik.
E, soruyu okuyalım. Namaz ibadetiyle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Ben yanlış olan bilgiyi bulacağım. Ne ile alakalı? Namaz ibadetiyle alakalı. E, seçeneklerimi okuyalım. E, hemen A seçeneğinde cemaatle kılınan namaz bireysel kılınan namazdan daha sevaptır. Arkadaşlar bu doğru bir cümle. Niye? Peygamber Efendimiz ve İslam dini, İslam dini e, cemaatle namaz kılmayı teşvik etmiş. Tek başına kılınan namazdan yirmi yedi kat daha sevap olduğunu ifade etmiştir. Bundan dolayı cemaatle namaz kılmak bireysel tek başına kılınan namazdan daha sevaptır arkadaşlar. E, B seçeneğine bakalım. Teravih namazının cemaatle kılınması zorunludur. Arkadaşlar burada önemli olan zorunludur ifadesi ve teravih namazı. Arkadaşlar teravih namazı cemaatle kılmak zorunlu değildir. Cemaat, biz teravih namazını Ramazan ayında kılıyoruz. Ramazan ayına mahsus bir ibadettir. Ee, evde tek başımıza kılabileceğimiz gibi, camide tek başına kılabileceğimiz gibi ya da bulunduğumuz mekan nereyse e, namaz kılmaya uygun olan yerde tek başımıza kılabileceğimiz gibi e, o yerde ya da camide, cemaatte de kılabilme imkanımız var. Dolayısıyla zorunludur ifadesi arkadaşlar yanlıştır. Dolayısıyla bizim aramış olduğumuz seçeneğimiz B seçeneğidir. E, diğer seçeneklere de bakalım. Dini bayramlarda iki rekat bayram namazı kılınır. Evet, dini bayram dediğimiz bayramlar Ramazan bayramı ve Kurban bayramıdır ve biz bu bayramlarda bayram namazını kılarız ve bu bayram namazı da iki rekattır arkadaşlar. Ee, D seçeneğine bakalım. Cuma namazı, Cuma günü öğle namazı vaktinde cemaatle kılınır. Evet doğru. Cuma namazını biz Cuma gün kılarız. Öğle namazı vaktinde kılarız ve cemaatle kılarız. Bu cümlede de doğru bilgiler verilmiştir. Dolayısıyla bizim aramış olduğumuz cevap B seçeneğidir arkadaşlar. Arkadaşlar yirmi beşinci soruya geldik. yirmi beşinci soruda e, soru kökümüze bir bakalım. Bu ayette aşağıdakilerin hangisi vurgulanmaktadır? E, ben vurgulanan noktayı bulmuş olmam gerekiyor. E, metne bakalım. Eğer yeryüzünde gezip dolaşan melekler olsaydı, yeryüzünde gezip dolaşan melekler olsaydı, elbette onlara gökten peygamber olarak melek gönderirdik. Yani yeryüzünde melekler olsaydı onlara meleklerden peygamber gönderirdik. Ama yeryüzünde insanlar olduğu için insanlara insanlar kendi cinsinden, insan neslinden birini peygamber olarak gönderdik diyor ayet-i kerimede. Ee, hangisi vurgulanmaktadır diyor. Bakalım. Ee, A seçeneğinde meleklere iman etmenin gerekliliği. Ee, arkadaşlar burada böyle bir gereklilik ifade edilmiyor. Ee, peygambere inanmanın zorunluluğu. Arkadaşlar peygambere inanmanın da zorunluluğu alakalı bir ifadeyi yukarıda göremiyoruz. Ee, meleklerin yeryüzünde dolaştığı. Hayır, bu ifade göremiyoruz. Yani burada ama eğerle başlamış olduğu için eğer öyle olsaydı anlamında e, böyledir anlamı buradan çıkmaz arkadaşlar. Eğer öyle olsaydı e, ifadesinden dolayı da bunun olmadığını ben görmüş oluyorum. D seçeneğine baktığım zaman peygamberlerin insanlardan seçilmesinin nedenini burada açıklamış oluyor. Bu doğru cevaptır. Niye? Ne, nedeni nedir? İnsanlardan seçilmesinin nedeni? Çünkü yeryüzünde gezip dolaşanlar insanlardır.
Eğer melekler gezip dolaşsaydı onlara melekleri gönderirdik. E, yeryüzünde gezip dolaşanlar insan olduğu için insanlara da insanlardan peygamber olarak e, birini seçtik, gönderdik e, anlamını çıkartıyoruz arkadaşlar. Vurgulanan nokta da budur. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneğidir. Arkadaşlar bu soruyla e, bu bölümdeki din kültürü ve ahlak bilgisiyle alakalı sorularımızın da sonuna geldik. Bizi izlediğiniz, dinlediğiniz, takip ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah işlerinizde kolaylıklar versin, zihinlerinizi açık etsin. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.